Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu aleyke ya Resulina Muhammedin alihi ve sahbihi ve ehli beyti ecmain. Eşrefoğlu Rumi Hazretleri'nin Müzekkin Nüfus adlı eserinden sayfa yüz doksan bir. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Livaül Hamd isimli sancağın altında bütün ehli iman toplanırlar. Kıyamet günü gayet sıcak bir gündür. Çoklarının boynunda cehennem ateşinden zincir vardır. Gönüller parça parça olup sıkılır. Güneşin ve ayın ve yıldızların nuru gider. Kapkaranlık kesilirler. Bütün ay, güneş ve yıldızlar yere dökülür ve serilir. Cehennemin ısısı çok fazla olduğu için mahşerde yerlere döşenilir. Halk onun üzerine alınır. Arşın altına bir parça bulut kopup o buluttan halkın üzerine amel defterleri yağdırılır. Bu defterler kimine sağından, kimine solundan, kimine beyaz, kimine de siyah olarak verilir. Herkesin elindeki defter teraziye konulur. Mizan terazisi kurulur. Mizan terazisinin kefesinin büyüklüğü şöyledir. Bütün yerleri ve gökleri o terazinin bir keses, kefesine koysalar alır. Daha da boş yer kalır. O terazinin tartıcısı Cebrail'dir aleyhisselam. O terazinin sahibi ise Rabbül Alemin'dir. Bu teraziye inanmak gerektir. Hak Teala Celle Celaluhu Kur'an-ı Kerim'inde buyurur ki, o gün vezin ve tartı haktır. El-Araf yedi. Burada bu teraziye işaret vardır. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurur. Terazi konur. O terazinin lisanı, dili ve iki kefesi vardır. O terazisi ile amel sayfeleri tartılır. Bu terazi asılır. İnsanların ve cinlerin amel defterleri onda tartılır. Hayırlı amelleri ağır gelenler cennete, şerli amelleri ve günahları ağır gelenler de cehenneme giderler. Hak Teala Celle Celaluhu Kur'an-ı Kerim'inde buyurur. Her kimin terazisi ağır gelirse o kimse sevinir ve razı olduğu bir hayata nail olacaktır. Bunun aksine her kimin terazisi de hafif gelirse onun başı haviye uçurumuna gelecek. Haviyenin ne olduğunu bilir misin? O kızgın ateştir. El-Kariya altı on. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyururlar ki, Bu amel sahifeleri tartıldıktan sonra Hak Teala Celle Celaluhu benim ümmetimden bir kişi seçer. O kimseyi ortaya getirirler. Onun için doksan yaprak açarlar. Her biri göz erecek kadar uzak mesafe kaplar. Hiçbirinde bunun ameli salihi olmaz. Dopdolu günah olur. O kimse o sayfelerdeki günahlarını görüp şaşırır. Başını aşağıya indirir ve hayretler içinde kalır. Acizlik içinde kıvranır. Hak Teala Celle Celaluhu buyurur ki: Ey kulum, şu sayfelerde yazılı olanları inkara mahal var mı? Hiç sana zulüm ettim mi? Bir veçile özürün var mı? O kimse buyurur ki: Ya Rabbi Celle Celaluhu, haşa, sen kuluna zulmetmezsin. Hak Teala Celle Celaluhu buyurur ki: Benim kullarıma asla zulüm yoktur. Senin benim katımda hüsnü itikadın vardır. O kulun eline bir şey verilir. Onda La ilahe illallah kelimesi yazılıdır. Hak Teala Celle Celaluhu buyurur ki: Ya kulum, var şimdi o günah dolu olan amel defterini bir kefeye, bu kelime-i tevhidi de bir kefeye koysunlar. O kimse sevinerek ve inleyerek teraziye varır. Hakk'ın buyurduğu gibi bir tarafta günahlar, bir tarafta da kelime-i tevhid olarak tartılır. Bu La ilahe illallah kelimesi ağır gelir. O günahlardan bir defa da olsa ihlas ile La ilahe illallah dediği için kurtulur. Allah-u Teala Celle Celaluhu buyurur ki: Ey kulum, bütün günahlarını bir defa ihlas ile La ilahe illallah dediğin için affettim. Sen de böylece kurtuldun. Yürü cennete gir. İş ve nuş ile meşgul ol. Allah-u Teala Hazretleri bizleri de ihlas ile La ilahe illallah demeyi nasip eylesin. Ve bi hürmetil esmaul hüsna ve bi hürmetil Fatiha.